Dünyanın en kötü satranç maçını izlemeye hazır mısınız? Beyaz taşlarda bir insan, siyah taşlarda ise 3700 rating kuvvetindeki Stockfish oynuyor. Fakat amaç maçı kaybetmek. Bu yüzden her iki tarafta olası en kötü hamleyi yapacak. Nasıl mı olmuş? Gelin birlikte bakalım. Beyazlar E4 ile başlıyor. Siyahlar G5. Buradan da aslında bilgisayar mantığına göre E4'e en kötü hamlenin G5 olduğunu görüyoruz. E5'e F6 yapıyor. Burada beyazların bir hamlede matı var. Ama tabii ki amaç oyunu kaybetmek olduğu için beyazlar da kendi kafasından nasıl kaybedeceğinin planını yapıyor. E6 sürüyor. At C6, D4. Mat tehdidi sürekli sürüyor. Gerçekten çok kötü bir maç. Ama devamına bakalım. Kale B8, D5, kale A8. Siyahlar bekliyor. Taş gelişmiyor. Beyazlar piyon sürüyor. Bakalım hangi tarafın stratejisi haklı çıkacak. D6, kale B8, A4, kale A8, A5, kale B8, A6, kale A8'den sonra beyazlar fil C4 oynuyor. Beyazların burada bir planı var. Öyle bir şey yapacak ki siyahlar beyazın istediği hamleyi yapmak zorunda kalacak. Kale B8'den sonra şimdi D7 piyonunu alıyor ve şah çektiği için, şahın da kaçacak yeri olmadığı için artık piyon alınmak zorunda. Fil çarpı D7'ye fil F7, fil de alınmak zorunda çünkü şahın kaçabileceği herhangi bir yer yok. Şah F7 aldığı zaman vezir D5, şah G6 ve G4. Evet, bir insan mantığına göre şahın kaçacak yerlerini bırak. Veziri bıraktığın zaman rakip almak zorunda kalsın. Aslında güzel bir strateji. Kale A8, vezir F7 şah, şah H6, vezir G6 şah ve artık vezir de alınmak zorunda. H çarpı G6, H4. Fil G7, H5. Gerçekten yani şu maçı incelediğim zaman bunlar ne oynamış diye düşünüyorsunuz. Ama aslında derin bir stratejik bilgi içeriyor burada konum. Fil F5, at D2. Beyazlar vermek istediği taşı uygun pozisyona getiriyor ve şahın kötü pozisyondan yararlanıp şah çektiği zaman rakibi almaya zorluyor. Bu şekilde bakalım kendi kendini mat ettirebilecek mi? Fil D7, at E4, fil F5, at G3, fil D7, at F5 şah. Ve tabii ki siyahlar en kötü hamleyi yapacak, yani atı yemeyecek. Dolayısıyla şah H7 kaçıyor. Şimdi H çarpı G6. Çifte şah çektiği için artık siyah şah piyonu yemek zorunda. Kale H6. Tabii ki kaleyi yemeyecek. En kötü hamleyi yapacak. Şah F7, at F3. At B8, C4, şah E6. Burada mantığı anlamak da çok zor. Yani en kötü hamleyi yapıyor ama neye göre yapıyor?
At 3'teki D4 şah. Şimdi şah F7'ye zorunlu olarak gitti. Kale çarpı F6. Kaleyi de almayacak. Şah E8'e gidiyor. C5. At C6, kale F8, kale alınmak zorunda. Siyahlar şahla kırdığı zaman B4 yapıyor. Yani maçı izlerken gerçekten bunu evde denemeyin. Çünkü beyazlar ya da siyahlar ne yapıyor böyle? Fil E6, D çarpı E7 şah. Şah E8, şah D2. Şimdi beyazlar şahı çıkmaya karar verdi merkeze. Kale H5. Her iki tarafta çaresizce taşların alınması için sürekli boşa koyuyor. Neredeyse bütün taşlar boşta ama kimse almıyor. Şah E3, at A5, şah E4, at H6, at C6. Fil C8, taşlar geri gidiyor. Bir hamlede iki hamlede matlar var. Ancak maç öyle devam ediyor. At çarpı G7, şah D7, şah E5, şah kendi sonuna doğru bir yolculuğa başladı. Kale B8, şah F6, kale A8, şah G6, at G8, şah F7, kale B8, at F5. Kale A8, fil B2, kale B8, fil G7. Beyazın kafasında bir kaybetmek için bir pozisyon oluşuyor. Bakalım buna ulaşabilecek mi? Kale A8'e at F'deki D4 ve kale B8 oynadığı zaman beyaz oynar, bir hamlede kendi kendini mat eder. Bulanlar lütfen yoruma yazsın. Burada videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Ve şimdi hamleyi gösteriyorum. E8 vezir çıkıyor. Siyahlar veziri yemek zorunda ve vezirle E8'i kırdığı zaman beyazlar kendi kendini mat ettiriyor. Evet, bilgisayarlar satrançta çok güçlü, hatta muazzam bir güce sahip. Ancak en kötü hamle yapma konusunda hala şampiyonluk insanlarda. Benim de hayranı olduğum bir soru tipi var. O da self-mate, yani kendi kendini mat etme. Bu pozisyonda hamle sırası beyazda ve beyazlar oynayıp kendi kendini mat ettiriyor. Burada isterseniz videoyu durdurup inceleyebilirsiniz. Beyazlar fil H5 oynarsa siyahın yapabileceği tek hamle vezirle kaleyi almak. Vezir kapattığımız zaman şahın kaçacak yeri yok ve siyahlar vezirle vezir almak zorunda kalıyor ve durum mat oluyor. Evet, bilgisayarlar oldukça analitik düşünebiliyor. Müthiş sonuçlara varabiliyor. Fakat insanın sanatsal yanına henüz ulaşabilmiş değil. Maç kaybetmek konusunda henüz insanlar kadar başarılı değil. Mallığımızla övünmek biz insanlar için iyi mi kötü mü bilmiyorum ama bu maçı incelemek benim gerçekten çok hoşuma gitti. Sizin de maçı incelemeniz için linki açıklamaya bırakıyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.